Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler.
Kayıp.
Çok kısa, bu civcivler nedir? Kimdir? Neden şu an videosunu çekiyorum? Onu sizinle çok hızlı bir şekilde paylaşacağım. Bu civcivlerimiz çiftlikte birçok kanatlımızı kaybettik. Hint tavuğumuzun yavruları ve maalesef Hint tavuğumuzu da kaybedince bu civcivler annelerinin yanındalardı. Hint tavuğu hayatını kaybetmişti. Şükürler olsun ki herhangi bir problemleri yoktu ve ben direkt zaten 5 gündür şok üzerine şok yaşıyorum. Bu yavrularımızı arkadaşlar ben hemen eve getirdim. Belki hastalığa yakalanmış olabilirler dedim. Ben burada onlara arkadaşlar yumurta haşladım. Sirkeli su verdim. Sarımsak verdim küçük küçük. Şu an ikinci gündeyiz. Gayet iyiler. Benim yeğenlerim de buradalar. Fazlıcan'la Alican. Onlar arkadaşlar onlara çok güzel böyle kurdele yaptılar.
Ay. Ay. Ay.
Onlarla zaman geçiriyorlar. Hiç canlarını da yakmıyorlar. Onun için ben de sizlerle bu görüntüleri paylaşayım dedim. Kurdeleleri kim yaptı?
Biz.
Evet. Bizim yeğenler yaptılar. Tabii şimdi görmüş olduğunuz gibi annelerini kaybettiler ama arkadaşlar onlara bundan sonra ben gözüm gibi bakacağım. Çok sağlıklılar. Yarın karma aşılarını yapacağım zaten kuzuların. Yeğenlerle birlikte oynuyorlar.
Bir tane daha var.
Ama sanki kurdelelerden hiç hoşlanmamış gibiler Fazlıcan.
Amca.
Alican, bunlar seni ısırır mı?
Amca bir sorun var.
Efendim canım. Sor bakayım.
Seni kaka yaptılar oraya buraya.
Evet, üzerine koyduk ki dışarıya kaka yapmasınlar diye.
Buraya da yaptılar.
Onu dur, onu söyleme, vallahi bizi evden atarlar. Hemen biz o kakayı temizleyelim. Tamam mı Alican?
Ne? Ana
Kaka yapmış oraya kaka.
iki tane kaka yaptılar.
Babaannen görürse bizi evden atar vallahi.
Hangi kakayı?
Aha baksana elinin üstünde, sen eline basacaksın ona.
Bir civciv amca, bir civciv kakaya bastı.
Gerçekten mi?
Evet.
Hemen hemen şuradan şeyi ver. Bezi ver, bak şu bezi ver. Hemen o bezle sil bakayım orayı. Çabuk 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 çabuk. Babaannen görmesin bizi, vallahi topa tutar. Hadi. Hadi çabuk.
Ay.
Evet tamam, çok güzel, harika. Onu yayma sağa sola, getir. Arkadaşlar böyle durumlarla da karşı karşıya kalıyoruz. Normalde şu kutunun içerisinde duruyorlar idarelik. Şu kakayı da alalım buradan.
O burada
Orayı da silelim. Tamam. Hallettik oğlum. Bu aramızda gizli sır kalacak, tamam mı?
Aa, civciv. Bu civcivi çizmeyeceğiz mi? Aa, bir tane de kaka. Bir tane daha kaka.
<laughs> Gerçekten mi?
Orada.
<laughs> Bir tane daha mı kaka?
Ana. Durmadan kakalar geliyor. Durmadan kakalar geliyor.
Evet arkadaşlar. Hint civcivlerimiz çok sağlıklı. Bizim yeğenler de oynuyorlar. Şu anda süper kaka yapmaya başladı bizim civcivler.
Durmadan.
Arkadaşlar yarın aşılarını yapacağız dediğimiz gibi.
Uy.
Bakalım ondan sonraki süreci hep birlikte takip edeceğiz. Bunların yaşaması gerçekten bir mucize.
Şuralarda hep kaka var.
Hemen onları da temizleyelim.
Ana iki tane hem de. Ay çıkmıyor bu kaka.
Hadi bakalım. Evet, canlarını acıtmadan yavaş. Hadi hadi sen de çıkart.
Isırır mı elimi?
Isırır.
Neden?
He?
Neden ısırır elimi?
Çünkü sen çok tatlısın da ondan.
Abim bak. Abi bak. Kaslarla tavuklar elini ısırabilir. Ama civcivlerle ördekler ısırmaz. Ama bazı ördekler ısırır. Uy. Sana bunu sevdiğimi. Hangisini? Bunu. Yağmur yağ.
<laughs> Dikkat et, dikkat et. Daha kibar. Daha kibar.
Kibar, kibar. Al şunları birisi yesin. Al şunları. Bir adam yesin al şunları. Bir civciv yesin. Al şu yemekleriniz ne olacak?
Artık. Arkadaşlar, annelerini kaybettiğimiz Hint civcivlerimiz gayet sağlıklılar. Ben şu an onlara evimde bakıyorum.
Yana.
Ve 3 tane civcivi yaşatmak için de ne gerekiyorsa yapacağım arkadaşlar. Onu belirteyim. Çünkü bunlar benim için çok kıymetliler. Tamam, orada dursun çocuklar. Alican, elini kapar, elini.
Burada dursun ya.
Onun için benim için gerçekten şu anda çok kıymetliler. Çünkü böyle bir salgın hastalıktan yüzlerce hayvanı kaybedip bundan sonra hayatta kalmaları gerçekten mucize.
Bence ben susayım.
Ve hiçbir şekilde hastalığa da yakalanmadılar.
Ben su hoppala götüreyim. Bence ben makası götüreyim.
Oradan bu hastalığa ki anneleri hayatlarını kaybettiğinde arkadaşlar annelerinin kanadının altındaydı.
Sen makası götürdüm. Amca makası götürdüm civciye batmasın diye.
Ben öyle aldım getirdim. He?
Oraya götürdüm civciye batmasın diye.
He, arkadaşlar makası Alican götürmüş. Niye götürdün Alican makası?
Amca. Amca.
Makası niye götürdün Alican?
Amca.
Civcivciye bakar.
Amca.
Batar diye.
Amca, ben bu iki tane civciv sevdim.
Efendim canım. Evet. Oğlum onlar da sizin gibi işte kuzu, küçük. Küçük kuzular. Siz de küçük kuzularsınız. Onlar da küçük kuzular.
Uy.
Şu Alican ayrı bir kuzu.
Elimi pap.
Alican ayrı bir kuzu.
Elimi pap.
Evet. Onun için arkadaşlar çok güzel bakılacaktır ve gelişim süreçlerini hep birlikte yaşayacağız.
Hoppala. Hoppala. Hoppala.
Bu 3 tane güzel civcivimize isim de vereceğiz.
Ay ay ay. Al kakayı değdi.
İsimlerini arkadaşlar aklınıza gelen isimleri yorumlar bölümüne yazarsanız üçünün ismini de hep birlikte verelim.
Kakaya. Hani kaka değdi.
Bundan sonra adlarıyla birlikte yaşasınlar.
Yüzüne değdi.
İyi gelişene kadar da yanımdan ayırmayacağım arkadaşlar. Onu bilmenizi istiyorum. Ha, cici.
Bak böyle sevilir yavaş.
Cici yapın.
Bak böyle. Uy.
Evet, hareketlendiler.
Ay.
Maşallah maşallah. Maşallah kuzulara maşallah.
Bala. Hoppala. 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 Hoppala.
Küçük küçük seviyoruz. Artık bu kadar yeter isterseniz çocuklar. Oynadığımız, tamam mı?
Evet.
Şimdi onları kutularına koyacağız. Kutularında sularını içsinler, yemlerini yesinler. Üstünü de kapatalım.
Ben
Ondan sonra güzel güzel uyusunlar. Arkadaşlar Alican biraz üzgün. Civcivleri yerine koyuyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Yarın akşam yine severiz, yine oynarız, tamam mı? Sana bir çikolata vereyim mi şimdi ben? Bir tane küçük bir çikolata hemen. Hemen Fazlıcan getir. Sen hayır. Hayır Alican.
Are amca bana dedi.
Hayır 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 hayır. Bunu da hemen sen Fazlıcan getir, bir küçük çikolata verelim. Bu arada veda edelim. Arkadaşlar civcivlerimiz sağlıklı, huzurlular. Kutularına koyduk. Orada büyüyecekler. Bunların gelişim süreçlerini hep birlikte yaşayacağız.
Allah'ımıza şükürler olsun. Yani mucize bir şey. Yavruların hayatta kalması valla harika bir durum. Hayatta kalması gerçekten mucize. Onun için biz de onlara şunu güzelce açar mısın oğlum? Biz de onlara güzel bir şekilde böyle görmüş olduğunuz gibi bakacağız. Yaşatacağız arkadaşlar. Dur bekle, ben vereceğim. Bir herkes görsün. Bir herkes görsün. Gülümse. Ay bu nasıl bir ağız açıştır ya. Evet arkadaşlar, Alican böyle güzel şeyler yapınca ben ona küçük böyle hop. <laughs> Tamamdır. Bir tane de sen alabilirsin. Hayır, bir tane, iki tane yok, bir tane. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Teşekkür ederim destekleriniz için. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Civcivler çok sağlıklı. Biz de yavaş yavaş normale dönüyoruz. Görüşmek üzere.